Türk Pro Melih bu tarafta hayatta kalmayı başarmış. Türk Pro ekibinin dokuz kili var bu arada. Ve Melih harekete geçti güvenli alan içerisine doğru. İlerisinden Vintu ekibinin sol tarafından Fury ekibinin baskısı olacaktı.
Oy patladı.
Melih aracının arkasına bindi ama arkadan aracın arkasına geçtiği sırada Fury'lerin atışlarıyla birlikte yerde kaldı ve oyuna veda etti. Geveze bir adama doğru bir bomba çıktı. Ersin Yekin bu arada uzak bölgeden Fanny Bor'un atışıyla yerde kaldı. Geveze bir adam ilerliyor. Ee, Geveze'nin yerini unutmuş durumda Fury ekibi sanırım. Ersin yerde, Ersin'i kaldırmak için harekete geçtiler. Bu arada Yunus duydu. Yunus Geveze'nin sesini duydu. Geveze'ye doğru ilerliyor ama Vintu ekibinin baskıları yoğunlaştı Yunus üzerine bu kez de. Geveze bir adam kalktı, atışlarını yaptı. Takım arkadaşı gerçekten çok isabet almış Musab bu tarafta. Musab bomba gönderdi oraya doğru. Musab'a doğru çıkan bir bomba daha var. Karşılıklı bombalar atılıyor.
Ana o ara bir patlarsa gidecek.
Flexible'ın ve Ersin'in desteğine çok ihtiyacı var şu an Yunus ve Musab'ın. Evet, Vintu ekibi tepelikte konumlarını almış durumdalar güvenli alan içerisinde ve kimseyi yaklaştırmıyorlar. Geveze bir adam burada. Bombasını çekti. Bombasını Yunus'a ya da Musab'a gönderecek.
Güzel bir bomba gelirse buradan oynar.
Yunus'u tercih etti. Bombayı gönderdi. Yunus'un yerine düşen bomba Yunus'un yerde kalması için yeterli olmadı. Ersin ve Flexible güvenli alana doğru ilerlemeyi deniyorlar. Yukarıda Vintu ekibi ise e, uzak bölgeden Ersin Yekin'e atışlarını yapıyor. Milat'ın Ersin Yekin'e bir denemesi olacaktı. Geveze bir adam hala burada hayatta. Güvenli alan dışarısında kit basan bir oyuncu vardı. Bu arada Geveze bir adamın atışı. Pardon, Geveze bir adam Vintu ekibinin atışıyla oyuna veda etti. Ve geriye sadece üç takım kaldı. Vintu Kayra yerde, Summer Rain hayatta. Vintu, e, Semih aşağı tarafta. Güvenli alanın alt kısmında, e, arazinin alt kısmında bulunuyor.
O da öldü. dörde dört kaldılar.
Takım arkadaşlarına oldukça büyük bir katkısı olabilir bu bölgede. Çünkü Fury ekibi tam anlamıyla o yamacı kullanıyorlar. E, iki takım kaldı. Vintu ve Fury finalde. Ya Vintu kazanacak ya da Fury. Vintu Semih'in konumu şu anda oyunun kaderini belirleyecek olan konum olabilir.
Bence Vinto kaybedecek çünkü alan dışı hepsi.
Eğer konumunu çok iyi kullanırsa Fury ekibi gerçekten de çok zor durumda kalabilirler. Fury ekibi ilerliyor. Musab Yıldız'ı gördü.
Winchester deniyor.
Net bir atış yapmak zorunda Semih, ıskalarsa şansı kalmayabilir derken ıskaladı orada iki tane mermisini. Şimdi Milat harekete geçti. Musab Yıldız yerde kaldı. Yunus takım arkadaşı için harekete geçti. Bir bomba çıktı bu arada Musab Yıldız'ın arkasına doğru.
Oy! Uza- süreli değilmiş.
Çıkan bombadan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Bombalar yağıyor Vintulardan.
Süreli değil.
Yunus'a doğru çıkan bomba var.
Oy ama gitti. Gitmedi, yok, kurtuldu kurtuldu.
Flexible çok fazla isabet aldı bombalardan. Yunus takım arkadaşını kurtarmak istiyor. Ama Vintu ekibi çok kalabalık geliyorlar. Bir arkadaşları yerde kalmasıyla bu mücadeleye birazcık daha dezavantajlı başladı Fury ekibi. Flexible'ın yanı başına bir molotof düştü. Vintu ekibi hızlı bir şekilde Fury'nin üstüne doğru ilerliyor.
Bir bomba daha çıktı Semih'ten. Semih'in bombası. Musab Yıldız'ın yanı başına düştü bomba. Ama henüz patlamış değil. Şimdi takım arkadaşlarının yanına döndü Semih de. Artık güvenli alan tam ortada birleşecek.
Ne olacak çok merak ediyorum.
Fury ekibi hala sağlık konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Bir atış geldi Summer Rain'e. Summer Rain çok isabet aldı ama Ersin'le Musab yerde kaldı.
Ana Flexible da düştü. O da gitti.
Şimdi çıktı Musab. Vinto ekibinden baskın gelecek. Milat'a atışlar. Milat yerde kaldı. Musab Yıldız. bire karşı üç. Atışlarını yapıyor. ikiye karşı üç pardon. Yunus da hala hayatta. Sağ taraftan Kayra'yı tutmaya çalışıyor Yunus. Kayra Arslan sağ taraftan baskı kurmayı deniyor. Yunus'la karşı karşıya. Yunus Kayra'yı düşürdü. Fury ekibi ikiye karşı iki pozisyona getirmek üzereler durumu.
Ya göz açıyı bozma gitti.
Semih'in atışları var. Yunus çok isabet almış. Yunus son anda Semih'i de düşürmeyi başardı. Vinto ekibi tek kişi kaldılar. Şimdi terazi Fury ekibinin lehine doğru ağır basmaya başladı. Musab Yıldız'a atışlar gelecek. Summer Rain çok fazla isabet verdi ama Musab yerde kalmadı.
Savaşı net gösteremediler ya.
Cambarı görünmüyor adeta Musab'ın. Ve bir kili çekmeyi başardılar Vintulardan. Durum şu an için üçe karşı iki.
Kaçırdık.
Fury ekibi güvenli alana doğru Vinto ekibinin üstüne doğru ilerlemek zorunda kalacak. İki oyuncu yerde kaldı. Ee, Ersin Yekin'in atışları, Musab'ın atışları, Yunus'un atışları ve son anda Vinto ekibi oyuna veda ederken Fury ekibi toplamda yedi, dokuz, on bir kille maçın galibi olmayı başardı.
İyi aldılar. Oy. Ulan o kadar bak üç nak verdiler. üç nak verdiler. Rushlasalar alacaklardı. Ersinler kazandı.
Yer var mı orada abi? Info var mı?
Bunların
Sen yanına
Çukur var, çukur.
hepsi gelecek kanka arkadan.
geliyor mu yoksa?
Çukura inebiliyorsunuz. Araçla hemen bir çukur yapabiliyorsunuz.
Bunlar çıkıyor. Bunlar.
Bagiler geliyor bak ha. Bagilerden önce gitmemiz lazım. Bagiler gidiyor.
Aynen geliyor. Bas bas bas, al çukur, al çukur.
Bunu da aldım. Sol sol sol. Abi sol adam.
Adam var.
Uy, bura çok iyi.
Ay.
Sağ sol.
Sisi attım herhalde ya. Sisi atmış olayım ya.
Bunlar öldü abi.
Abi sis atıyorum sana.
Atsana bir tane.
Attım. E, şey Musab sol geldi.
Yunus üstümüz.
Sol sol.
Memo, Memo, sis, Memo sis.
Kanka atacağım.
Musab burası.
Arka.
Memo sis atsana kanka bir tane.
Bekle abi, yapma bekle.
Tamam ben duracağım burada. Siste kalayım da.
Musab ben ağaç arkasında idare ediyorum. Ha ona sıkıyorlar Musab, çok iyi.
Ben oraya bir bomba attım.
Aldın kanka. Memo orası açık.
Ağaca smoke attım.
Memo acil gel. Acil gel Memo, açık alan. Memo sisin var mı?
Ben çıkamıyorum.
Sis vereyim.
Yok.
Kanka bir tane bıraktım. Önüme atsana.
Abi şu tepede adam var, haberiniz olsun, tamam mı?
Önüme. Biliyorum biliyorum sağ tarafta.
Hı.
Onu vurabilirsek Yunus.
Onu vursak çok iyi olur da arkası...
Memo sağ taraf ne diyorsun?
Musab bomba atmıyor, yanlışlıkla dikkat et. Sola.
Kanka şu an var ya, her taraf dolu.
Şurada.
Alanda değiliz ama.
Alanda değil. Şu taş, şu taş, şu taş.
Onu bil.
Taşa gel Memo.
Bir dakika var. Alanı verdiler.
Beyler bu adam tek kişi mi? Bunu
Hayır onu temizlesek var ya, burası komple bizde.
sis var ha.
Musab ağacı patlatalım.
Ona mı?
Alan bize.
Bizim, bizim yerimiz iyi. Musab orada dayanın biraz.
Alan güzel.
Biraz dayanın.
Abi arka tepe bırakmıyor ya, arada kalıyoruz. Smoke çekin.
Kanka bak ağaca ineni bayılttım.
Tamam. Ah.
Kanka sol var. Ya.
Aa Musab burayı iyi.
Sol taş mı?
Aynen.
Bir bomba attım ona.
Beni görürse alır. Aa, alan öldü.
Abi alan
Basılmaz o var ya, sol bizi vuruyor. Oraya
Bak
Beyler son dört he.
basılırım sol vurur.
şu tepeden inecek.
Son dört kişi var daha ona göre.
Beyler infoları var mı?
Smoke bir baygın, smoke bir
Adamların.
Şurası şurası.
baygın var.
Bize koşacaklar.
Baygını
Bize koşacaklar. Olay bu.
Ya şuradaki alan
Aa buggy geldi.
ama biz alandayız zaten.
ne oldu?
Ha geldi.
Yok buggy geldi bak be.
Kanka can basıyor.
Çok arkamızda var.
Arkanız. Aa bir kişi var o zaman değil mi? Arka yok ha.
Tepe geldi.
Ay.
Beyler yapmayın.
Abi.
Ben oynuyorum Ersin.
Çok sıkıntı ha.
Sis var mı?
Bomba geldi.
Ya kör oldum be. Vallahi sıkamadım ha.
Bomba patlasın artık.
Gelsene Yunus bu tarafa gel.
Bomba geliyor. Bomba geldi oraya.
Gel gel bu tarafa gel.
Bomba geldi.
Oynuyorlar abi bunlar.
Musab gel tutayım.
Ya bir baksana. Bizimkileri bir gör.
Abi üstümüze
Ersin
Abi tepemize çıkıyor.
bakabiliyor musunuz? Üstümüze bir baksanız ben kalkıyorum.
Tamam bakacağım.
benim burada olduğumu biliyor.
Hadi. Musab sen kitini bassana geride.
Bekle sana oynasın kanka. Ben de bakacağım. Sis bitene kadar süren var.
Ay canı yok. Canı sıfır. Biri sağdan geliyor. Musab sağdakine oynarız bu arada.
Memo sisten gözüküyorum bu arada.
Yunus ben kilitliyorum.
Memo supportlasana, geliyorum sana.
Kiti bastıktan sonra.
Memo supportla, supportla, supportla.
Kanka zor.
Tamam sorun yok. Canaz. Ay sen de mi?
Hmm.
Musab sağdan oynamamız lazım.
Benim canım yoktu zaten. Ama adama bayağı vurdum.
Tamam Musab sakin.
Helal.
Yunus bir şey yapsın. Yunus sendeyiz.
Mustafa acele etme.
Kitim yok.
Musab yapma, Musab yapma.
Kit bıraksana, kit bıraksana.
Canını bas.
Kit kit.
Yok hiçbir şey yok.
Al bıraktım
Kit yok.
Hiçbir şey yok.
bıraktım bıraktım gel. Bas hemen.
Yunus orayı biraz tut. Helal.
Helal Yunus.
Abi ben oynayayım mı?
Yok beni al, beni al, beni al.
Yeleğinizi bıraksanız yeleğinizi.
Beni al.
Hadi Yunus.
Helal Yunus.
Son bir.
Abi ben oynayayım bence.
Son bir mi?
Son bir
Oy süper.
Tamam o diğerinin baygını kaldırıyor.
olmasa siz baymadınız mı?
Baygını kaldırıyor.
Baygını kaldırıyor.
Oynayalım.
Memo'yu alıyorum ben.
Alın abi canları fullleyin, ben koruyorum. Size bastırmam.
Canını bas tekrardan, benim kitim yok.
Bekleyin. Sağlık yok. Sağlık yok.
O baygını kaldırdı. Beyler oynamamız lazım.
Bende kit var, bende kit var.
Sende kit var da o kit işte.
Abi beni korumanız lazım. Ben oynuyorum.
Ben yatıyorum beyler buraya.
Tamam.
Yan yana düşmeyelim.
Oynayın, oynayın oraya.
Yok.
O da baygın.
Helal
Tamam bitti.
Helal.
be.
Helal.
Ay abi canıma baksana.
<laughs> Çok kötüydü ya.
İki kişi aldım şunla, şu canla. <laughs>
Helal helal güzel.
Helal.
<laughs>
Ya bomba yok, bir şey yok. O son alanda var ya bir iki bomba olaydı be. Çok güzeldi, çok güzeldi. Bayağı iyiydi.
Kit yok.